Tabii tabii canım, haklısınız. Aha.
Asiye nerede? Onun da ilacını vermeyi unuttuk.
Ha, Aysel'in yanında. İlacını verdik, merak etme.
Tamam o zaman Berin Hanım. Haber bekliyorum ben sizden. Tamamdır.
Ne diyor?
Gidiyor şimdi yanlarına. İyi avukattır Berin Hanım, merak etmeyin. Kurtarır kayınçomu. <laughs> Yani sizin de evlattan yana bir türlü yüzünüz gülmedi gitti ha. Ya Allah'tan benim gibi damadınız var da her şeyi çözüyor.
Çözmeseydin evladım. Ben mi dedim avukat tut diye? Hay böyle kafama kakacaksan hiç yardım etme daha iyi.
Ama anneciğim Koray bizim iyiliğimiz için uğraşıyor. Ayıp olmuyor mu birazcık? Bir teşekkür ediverseydik en azından.
Sen et yavrum. Senin kardeşin değil mi? E bir zahmet teşekkür ediver.
Senin asap bayağı bozulmuş anneciğim. Saldıracak yer arıyorsun.
Arar tabii. Hep bu kahraman yüzünden. Ne yaptı o ya? Ya mahvetti ya hepimizi. Biz niye bu herifi avukat tutmakla uğraşıyoruz ki? Girecekse girsin hapse, ne hali varsa görsün.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Ha? O senin abi. Siz nasıl kardeşsiniz? Ya birbirinize şu kadarcık acımıyorsunuz. Nasıl insanlarsınız siz? Bıktım.
Baba ne oluyor şimdi hala? Ne dedim ben? Ne diyeyim yani? Ne bana bağırıyor ki?
Ya ne diyeceksin? Kadını mahvettiniz el birliğiyle ya.
Abimmiş. Pis herif.
O kadar parayı yakınca asap bozuldu tabii. Tamam tamam, bir şey demiyorum.
Hicran. Hicran. Kuzum nereye böyle apar topar nereye gidiyorsun ya?
Bilmiyorum. Nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. <laughs> Ya başımı alıp gitmek istiyorum. Yüzlerini bile görmek istemiyorum.
Ah be Hicran'ım. Ben seni bilmez miyim be güzelim? 3 saat sonra özlersin sen gelenleri.
Yok, yok. Bunlar ne fena insanlar. Ama yazıklar olsun bana ki ben de yetiştirememişim onları. Hiç terbiye edememişim. Her gün daha kötü oldular. Her gün. <laughs> Ah, bıktım artık. Yüzlerini bile görmek istemiyorum.
Hicran'ım, evlat dediğin rüzgarda yaprağa benzer. Ne yana savrulacağı belli olmaz ki. Yani daha beterinden saklasın Allah, ne diyelim.
Daha beteri ne olacak ya? Bir canımız kaldı, alsınlar canımızı da kurtulalım artık hepimiz.
Hicran, biz şey yapalım. Seninle şöyle deniz kenarına doğru bir gidelim. Ha? Sanki hiç çocuğumuz yokmuş, hiç derdimiz yokmuş gibi. Ben sana bir salep ısmarlayayım. Onu içersin, <laughs> tamam mı? Gülsün o güzel yüzün. Hadi, hadi canım benim.
Arif, iyi ki varsın. Sen olmasaydın ne yapardım?
Hadi bakalım. Böyle üstüne bol tarçın döktürelim.
Tamam.
Hı.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.